Yani burada ne görüyorsun? Bak imla aynı olsa bile manada bir ihtilaf söz konusu. Yani bir karşıtlık, farklılık söz konusu. O zaman sesteşe ne diyeceksin? Yazım aynı fakat cümlede mana farkı var. Ortak kök öyle değil efendi. Bak şimdi. Ortak kökte. Ben sana dediğim zaman göç bütün kavimler için evrensel bir hadisedir. Göç bütün kavimler için evrensel bir hadisedir dedim. Buradaki göç nedir? Hem taşınmak, göç manasını korurken bir de neyi muhtevasına katmış? Göçme eylemini. Fakat cümlede ilkinde ne anlamında? İlkinde isim. Tür olarak isim. Ama kalktı göç eyledi avşar elleri. Yani avşar elleri kalktı göç eyledi, göç etti. Burada da efendim yanına yardımcı eylem almış bir isim vazifesinde. Yine aynı. Ama şunu dediğimde bütün hayallerim göçtü. Ya da bütün tanıdıklarım bu diyarlardan göçtü. Bu sefer ne oldu? Fiil anlamında. Çünkü fiile gelen çekim eklerinden birini aldı. Öyle değil mi? Dı geçmiş zaman. Yani kip eki aldı. Bunlar fiile gelirdi. Bunlara dikkat edeceğiz. Bakınız. Göç. Tat. Şimdi şuna bak. Burada ne yazdık? Yazım aynı dedik. Burada da yazım aynı. Değişen bir şey yok. Yazım aynı. Yani imla. Peki manada ne var? Mana yani anlamda ne var? O da aynı. Değişen bir şey yok. Birini sadece fiil olarak, diğerini isim olarak kullandım. Oysa ki ses de işte isim olsun, fiil olsun fark etmez. Anlam farklıydı abi. Bakınız 100 dedim. Bu ne? 100 sayı olan olabilir. Sayı olan olabilir. Denizdeki çırpınış, eylem olabilir. Efendime söyleyeyim, bir şeyin derisini yüzmek, soymak anlamına gelebilir. Bu insanın çehresi, sureti yani yüzümüz. Yüzün ne kadar güzel dediğim zamanki yüz. Yani çehreye, surata karşı yapılan bir iltifat. Dolayısıyla bakın kaç anlam var? 1, 2, 3, 4 anlam var. Peki bütün yüzmeler aynı mı? Yüzmeler aynı fakat mana farklı. Kullandığım bağlama göre Türkçe'de farklılık kazanır. Türkçe müteharrik bir dildir. Statik değildir. Sabitliği yoktur. Ortak kök üzerine duralım. Bak dedim ki tat. Yemeğin tadı geçenkinden daha güzel olmuş. Şimdi abi bunun fiil olduğunu söyleyemezsin sen. Niye? Bakın yemeğin tadı sınıfın gözdesi gibi ya da kahvenin telvesi gibi bir isim tamlaması. İsim tamlaması mı bu? Evet hocam. Ulan madem bu isim tamlaması, isim tamlaması nereye gelir? Yani tamlayan ve tamlanan ekleri nerede? Bakın isme gelen çekim eklerinde.
İsme gelen çekim eklerinde. Bak tamlanan eki. Demek ki bu tat burada isim anlamında. Tatmak fiili değil bu. Peki ben bu dünyada ne acılar tattım dediğim zaman ne olur? Tattım. Geçmiş zamanda ben bir şey yaptım. Burada da fiil anlamında. Bakın bir tat, bir lezzet anlamı burada da varken tattım dediğim zaman orada da bir tat, bir lezzet anlamı var. Dedik ki al sana bir boya. Bir maddenin adı. Git duvarı boya. Burada da ne var? Yine boya var. Yine o maddeyle bir işi yapmak var. Diğerinde ise isim. Bakın şiş. Gözü şiş olanlara karşı bir zaafım var. Ne zaafı? Burada ne acıyorum manasında. Buradaki şiş nedir efendim? İsimdir. Ama çocuğun gözleri şişmiş uykusuzluktan. Çocuğun gözleri şişmiş. Geçmiş zamanda bir eylem olmuş, bir büyüme. Gözde anormal bir yuvarlaklaşma var. Yuvarlaklaşma var. Bu nedir efendim? Bu da fiil. Demek ki bakın ortak kök dediğimiz şey aslında kökteş. Kökteş. Yani hem isim kök hem fiil kök. Anlam aynı. Barış bütün devletlerin muhtaç olduğu bir olgudur. Barış. Barış. Peki burada barış ne isim? Şunu dersem, benimle daha fazla küs kalma. Hemen barış. Emir veriyorum. Burada da fiil manasında. Kim barışsın? Sen barış. Güven. Damla. Bu suyun damlası haddinden fazla küçük. Yani damla nedir? Sudaki en küçük yapıdır. Gözle görülebilir en küçük yapı, böyle tane. Minik minik. Peki bu damla efendim. Bakın burada ne isim manasında bir küçük yapı. Peki damlamak yine o küçük yapının efendim söyleyeyim akması manasında. Demek ki hem isim hem fiil. Yani ne var? Yazım da aynı, anlam da aynı. Bu dere gibi değil. Dere çay gibi değil. Çayda ne vardı? Ya bir içtiğim vardı. Bir de ne yüzdüğüm vardı. Yazım aynı fakat yani imla aynı ama anlam farklı. Burada yazım da, imla da her şey ayrı efendim. Aynı. Yarış. Yarış güzel geçecek. Gel benimle yarış. Gel benimle yarış. Birinde isim, birinde fiil. Ekşi. Limonun ekşisi de bir başka oluyor. Sanki limonun tatlısı vardı. Örnek veriyorum sadece. Bu ekmek dışarıda kaldığı için hem bayatlamış hem ekşimiş. Ekşimiş. Bak ekşime bu sefer eylem olmuş. Mana aynı. Mayhoşlaşmak var. İkisinde de aynı. Mayhoş. Yani aldığımız tat farklılığı. Eski. Şu eskileri götür çöpe at. Eski eşyalar adlaşmış sıfat. Şu eskileri götür çöpe at. Burada ne eski? Fiil mi? Hayır, isim. Bak bir şeyin köhnemiş olduğunu. Öyle değil mi? Efendim kadimleşmeye geri, kadimle eski aynı anlama gelmez ya, kadimleşmeye başladığını gösteriyor eski. Peki şu ne?
Üzerine kıyafet hayli eskimiş. Kadimle ilgisi yok. Yani yine burada da fiil fakat şuradaki eskiyle münasebeti var. Dedim ki eski eşyalar, bir de üzerindeki eskimiş. Yine yıpranma, deforme olma, efendim pejmürde bir vaziyete gark olma durumu, pejmürde bir vaziyete girme durumu var. Ama nedir? Burada isimdir. Oysa ki eskimiş dediğim zaman nedir bu? Burada fiildir. Yine aynı, yine çürümüşlük, yine köhnemek anlamı, eskimek anlamı var. Devam. Bu güreş için geçerli, sıvamak için de geçerli. Al sana bir sıva, git şu duvarı sıva. Sıvama, yani o sıvı hali, o çamurun ya da efendime söyleyeyim tezek neyi kullanıyorsan onun o cıvık hali hala muhafaza ediliyor mu iki anlamda da, iki cümlede de? Evet. Kuru, savaş, ağrı, diş ağrısı çekilir dert değil, kabir azabı mübarek dediğim zaman diş ağrısı, belirsiz isim tamlaması. Demek ki isme gelmiş, diş ağrısı. Ama dediğim zaman dişim sabaha kadar ağırdı. Bak ilk kelimede de diş ağrısında da acı anlamı var. Dişim ağrında da acı anlamı var. Demek ki anlam aynı efendi, anlam aynı. Değişen ne? Değişen çok basit. Ek. Bak neredeyiz? Eklerdeyiz. Bu başlığa nasıl ulaştık? Şöyle ulaştık. Ben size önce kökleri anlattım, değil mi? Kökü bitirdik. İsim kök, fiil kök, yansıma kök, sesteş, kökteş. Kök bitti. Kökü öğrendik. Şimdi eklerdeyiz. Eklerde de neyi göreceğiz? Yapım eki, çekim eki. Bak şimdi. Çekim eki dediğim şey, daha önce anlattım. Geçici vazifeler yüklüyor. Geçici vazife. Yani efendime söyleyeyim sözcüğün, kelimenin yapısını, anlamını değiştirmez. Değiştirmez efendi. Kelimenin anlamını değiştirmez. Ben sana dediğimde kırdım. Bak, kırma eylemi var değil mi burada? Köküne gittik. En mantıklısı, en küçük yapıyı bulduk. Tamam hocam buldum. Bu fiil. Eyvallah efendi. Peki şunu söylersem bu yapım eki almıştır. Bunu söyleyemezsin. Niye? Lan yapım eki alsa kırmak manasında bir değişiklik olur. Bir değişim olur. Kırmak. Şimdi D geçmiş zaman. Görülen geçmiş zaman. Im da birinci Teklik şahıs eki. Şahıs eki. Şimdi geçmiş zamanda kırma eyleminin geçmiş zamanda olduğunu ve bir benim tarafından yapıldığını söyleniyor. Kırma işinde bir değişiklik var mı? Kırma bir şeyi efendim zarar verme, cüz'lerine ayırma anlamı var mı? Var. Demek ki anlam değişmemiş. Anlam değişmemiş. Bu eklerin hepsi biri efendime söyleyeyim fiile gelen kip eki, bir de fiile gelen ne eki? Şahıs eki, kişi eki. Şahıs diyelim şöyle. Değişen bir şey yok. Ben bunu şimdi size yapım da yaparım. Yapım eki olarak da.